But you gotta be there for me too.
Oyun Kralı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve önümde görmüş olduğunuz gibi Zula'dayız. Zula'nın on ikinci veya on üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşımda elli üç level hesap var. Onun hesabıyla, bu hesapla birlikte sizlerle bir çar tanıtımı yapacağız. Videoya geçmeden önce bu arada saçlarımı kestim, nasıl olmuş yani. Bu arada hesap iki bin beş yüz liralık hesap yani. Ciddi ciddi gerçekten para var bu hesapta. Hem bir bakalım, ilk önce bir hesabı tanıtacağım. Sonra istediğim like sayısı gelirse bir çarda da şeylerin tanıtımını yapacağım. Silahların oyna, oynanışı falan yapacağım. Böyle güzel silahları var. A W P'sidir, osudur, busudur. Mekatronikli biraz özelleştirmeleriyle oynadım. Bu arada çar Efe'nin hesabı. Erişte Bonus'un e-spor oyuncularından biri olan Efe. Onun hesabı Efsanenin çarındayız. Ona da çok teşekkür ediyoruz burada. Bu hesabı bana verdiği için, sağladığı için, video çekmeme izin verdiği için. Gördüğünüz gibi M dört, M dört yüz altmış sekiz artı beş desen, kabus, mekatronik, altın, gümüş her bir şey var. Ben kabus kullanıyorum bu çarda oynarken. Yani bozduğum için de özür dilerim böylelerine. Bu arada altlı çıkanını yapmayı unutmayın ve şu tarafta çıkan like atmayı da yapmayı unutmazsanız bu çarında da şey videolarla devamı gelir. Artı on beş like gelirse bu çarla o silahlarının videosunun devamı gelecek. Hadi bakayım, artı on beş like gelirse ben bozmayayım, bunun ucunda bir şey yoktu. Susturucu takmışım diyeyim, pardon Efe, Efe yanlışlıkla takmışım bak. Tamam böyle işte çıkartmalı üç tane efsaneveli M dört altmış sekiz, M dört yüz altmış sekiz, M yirmi bire B F S O, Hemil X, Hemil, Hemil X Pro, Kara Dürbün, Mekon boş, Scott boş, A U G, A U G dolu. Deseni var. Galatasaray kabus, kabus mu Galatasaray mı, Galatasaray güzel yani. Üst eklenti refleks, ön eklenti ve Vendetta mıdır, Vendetta mıdır? Alt eklentisi lazer, takmıyorum bunları, özelleştirmiyorum. Söylüyoruz böyle iki F S O'su. Boru on ikisine ben hayranım. Artı beş ve şu Boru on iki var ya, A W P'si ve Kar doksan sekizine bin basıyor bak. Buradan Efe'ye sesleniyorum. Artık Bora kullan bak. Bora süper. Bora müthiş. Transform bir destansı var, transformu var. Üst eklenti kabus, ön eklenti kabus, alt eklenti kabus. Aksesuar da kabus, çıkartmada yok. Kill sayacı yok. Sonra Efe bana bir mesaj göndermiş. Ne diyor? Saklambaç oynayalım mı pis? En boş silahlarından biri de Kar doksan sekiz. Hiçbir şey yok. Adamın deseni yok lan Kar doksan sekizin. Benim bile var lan.
M bir Garand bugün oyunun verdiği silah. Teşekkürler Zula. Sana şu anda çok teşekkür ediyorum bak. Çok mutlu ettin bizi. Bu arada arada bir yine dediğim gibi altta abone olma, like, bildirimleri açma butonu çıkacak. Bu arada gördüğünüz gibi P doksan ateş ediyor ya. P doksan ateş ediyor. Bugün oynanış videosu değil, çar tanıtım videosunda çekeceğiz. Bu arada Efe'ye de söyleyeceğim. Böyle deste falan alacağı zaman bana yine video çekmesini rica edeceğim, verirse. Ustura artı beşi var. Bora on iki artı beş, dediğim gibi iki bin beş yüz liralık hesap. Satmıyorum yani, o yüzden şimdi kafanızda algı oluşmasın. M dört yüz altmış sekiz artı beş, Glock on sekiz artı dört. Güzel güzel lan, konuşmaktan kafam ağrıdı lan. M K iki artı üç, A U G artı iki, Huntsman artı üç, Deagle artı üç. Oğlum Deagle, Deagle ne lan öyle? İf, desen dolu Deagle'da yuva tık. Böyle Deagle ben görmedim. Üst eklenti kötü. Ya Deagle'a susturucu mu takılır? Ama lazer gelir. Üf. Üf. Var ya, ateş ediyor Deagle'da var ya. Güzel yani, mate bası falan. Huntsman'ı. Bu arada şu bıça bıçaklara da bakalım. Neydi? Gölgesine kabus desen. Gölge kabuslu müthiş, müthişli parlıyor. Huntsman mekatronik desen. Allah aşkına şu Luger'i bir fullleyeceğim, nasıl bir şey oluyor. Bir bakıyoruz. Baya oha, bu ne oldu? Ne oldu sana? Eski Luger'dan hay şey kalmamış. Devam ediyoruz. Mehmetçik gümüş desen geç. Ha benim altın desenim var da zıklayın. Bakıyoruz. Adam iki bin beş yüz lirayı yatırmış. Bir kar doksan sekizde desen çıkaramamış. Gıy. Bu, bu video o da gelecekti ama sabah çektiğim için o gelemedi. Diğer videolarda çarın sahibinde gel, gelecek. Onu da şey yapmayı oynanış videolarında. Markete bakalım neler var. yüzde on indirim. Lan ben iki gün önce açtım. Niye indirim şimdi geliyor? Gördüğünüz gibi elli üç level e, elmas ve erişse bonusun klanında. Üyeleri falan var. Başvurular zaten çok var. Özelleştirmelerine baktık. Artı beşler de var. M dört A birine bakalım. O bizi bırakmayan, terk etmeyen silah. Mavi ok. Ya benimkini biliyorsunuz. Dehşet bir şey benim M dört A bir. Ama adam tabi gidip parasını M dört A bir destesine basmaz. Yani niye bas? Oo, transform. Ses dinleyebilir miyiz? Müthiş. Aksesuara bakıyoruz. M dört A bir yani güzel. Normal M dört A bir. Şu A W P'si var ya, ortalığı kasıp kavuran. Bu zaten, bu zaten üç yüz lira. Bombalar böyle işte. Bombalarda bir şey yok. Ustura'da niye desen yok? Efe, Ustura'da niye desen yok? Yoksa Efe fakir mi? Tek Nine'a da var bir şeyler. Yok bir şeyler. Tek Nine'a yok bir şeyler. Bildiğim boş Tek Nine.
Vay be, tek nine reis. Neyse, diğer silahlara geçelim. Efsanevisi olan silahlara daha çok bakıyoruz. Bakalım. Göstermişiz herhalde hepsini, aynen. Çarı böyle işte arkadaşlar. elli üç level iki nokta sıfır dört K D. Erişte bonusu olan da efsane diye ismi var. Daha ne diyeyim? Kabadayı rütbesi de var. Daha ne söyleyebilirim? Yani iki bin beş yüz liralık hesap, anlatmaya gerek yok. Bak görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz değil mi? Kar doksan sekiz de var. Böyle sekiz günlük, altı günlük, otuz dokuz günlük. Güzel bir hesabı var Efe'nin. Efe'ye de buradan çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi artı on beş like de gelirse bu videonun da oyun, silahlarıyla oynanış videosu da gelecek, artı beşleriyle falan. Veya da para yatırırsa deste dizme falan, birçok böyle videoları gelebilir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Gelmeden önce bir daha bakalım. Şöyle yükseltmelere de geç. Mekon falan. Artı beş artı altıya ne kadar istiyor? Yuvartı. Kobaltı niye o kadar fazla lan? Maşallah maşallah maşallah. Şu yarısını bana bağışladı. Demir ve titanyum eksikliği var, artı altı basamıyor, yazık. Yazık. Neyse arkadaşlar, bugünlük de dediğimiz gibi videonun sonuna geldik. Artı on beş like gelirse bu videonun da devamı gelir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, hoşça kalın. Açıklama kısmında da benim sosyal medya hesaplarım var. Pek aktif olamasam da arada bir fotoğraf, video falan bir şeyler gönderiyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole